Kokuya bak. Çakmak çaksam havaya uçacak. Ulan yalılarda yaşıyorsunuz, milyarlarınız var, şu hayata bak. Dilara Hanım. Dilara Hanım. Dilara Hanım.
Ne oluyor be? Sen de kimsin?
Efendim ben kahya yardımcısı olarak yeni işe başladım.
Sana benim odama girmemen gerektiğini söylemediler mi? Nerede o Nedret?
Efendim Vedat Bey sizi odasına çağırdı, o yüzden beni gönderdi.
Doğrudan beni mi çağırdı yoksa yani herkes çağırdı da ben öyle aralarında...
Doğrudan sizi çağırdı. Dilara odama gelsin dedi efendim.
Yardım et bana.
Nasıl yardım edeceğim? Sırtını keselemeyeceğim herhalde.
Ne dedi tam?
Dilara'ya söyle gelsin dedi.
Kızgın mıydı? Gazetelerini okumuş mu?
Kızgındı galiba.
Her zamanki kadar mı?
Her zamanki hali nasıl bilmiyorum ki ben.
Tamam, neyse ne. Ne duruyorsun? Hadi gelsene sen de. Hemen kapının arkasında bekle. İçeride ters bir şey olursa gir içeri kurtar beni, tamam?
Nasıl?
Bul bir bahane, ne bileyim.
Gel kızım.
Beni çağırtmışsınız babacığım.
Ne kadar güzel giyinmişsin. Aferin sana.
Sağ olun babacığım.
Ben de film izliyordum tam. Bak. Başta görüyor musun? Geceleri akmaya devam ediyormuşsun kızım. Ne kadar heyecanlı değil mi? Ben sana ne dedim? Geceleri bir daha çıkmayacaksın, duymayacağım, görmeyeceğim demedim mi?
Babacığım öyle değil o.
Nasıl? Bir de utanmadan cevap veriyorsun değil mi?
Sen benim için nasıl bir hayal kırıklığısın ya? Ne laftan anlarsın, ne söz dinlersin. Yani bu hayata beni rezil etmek üzere gelmişsin resmen. Yani benim sizin gibi çocuklarım oldukça düşmanım olmasına gerek yok. <laughs> Yok.
Biraz ağır konuşmuyor musun babacığım?
Cevap ver dedim mi ben sana? Bundan sonra geceleri çıkmayacaksın. Yasaklıyorum.
Ben sana buraya çıkmayacaksın demedim mi?
Ne bileyim ben, Vedat Bey sizi çağırmıştı aslında ama Suat Bey beni yolladı buraya.
Hemen aşağı, hemen aşağı.
Özür dilerim beyefendi, ilaçlarınız geldi.
Defolun çıkın dışarı, bir şey istemiyorum ben.
Ama ilaçlarınız?
Koy şuraya.
Aferin, iyi iş çıkardın. Neydi adın senin?
Nur. Nur benim adım. E, Dilara Hanım bir şey söyleyecektim ben de size. Daha doğrusu bir şey rica edecektim yani.
Oho, dakika bir gol bir. İyi bir şey duymaya da gelmiyorsunuz hiç.
Hayır hayır öyle bir şey değil. Gerçek.
Tam söyle.
Vedat Bey beni kovdu da. Hani Suat Bey'le konuşup... <laughs>
Sen Nedret günde kaç kere kovuluyor biliyor musun?
Ha, bilmiyordum onu.
Takılma boşuna. Günde üç kere falan kovulacaksın bundan sonra. Eskiden de sinirliydi de hastalıktan sonra daha beter oldu. Kullandığı ilaçların yan etkisi. Hastalığı bile canından bezdirmeyi başardı adam. Kargalar kahvaltılarını yapmış bile bakıyorum. Afiyet olsun.
Bu iyi aile kızı kostümü çok yakışmış kardeşim.
Murat, karışma.
Tamam.
Bu sabah merdivenlerden yuvarlandığını duydum.
Hayır, ne münasebet.
Kafanı çarpmışsın Dilara. Kafan o kadar iyi miydi hissetmedin bile. Kusura bakma ama içmeyi hiç bilmiyorsun Dilara.
Kırk kasa içsem senin eline su dökemem. Haklısın.
Haklıyım tabii. Bu eve tahammül etmenin başka bir yolunu bulursan bana da haber ver, olur mu?
Firdevs tamam, hayır yeter.
Suat.
Yeter.
Beni böyle köpek gibi azarlamaktan vazgeçmezsen bir gün seni uykunda boğarım Suat. Boğarım. Arkadaşlar, Sizin dedeleriniz Samsun'da kamyon şoförlüğü yaparken benim dedem Adnan Menderes kabinesinde bakandı. Herkes kendine gelsin. Tamam mı? Duydun mu beni Suat? Suat duydun mu?
Kabak yine Suat'ın başına patlar.
Düzgün konuş benimle.
Sen benden bir dakika önce doğdun diye bana patronluk taslamasan mı artık? Önce karına söz geçir.
Yani annemizin karnında ben sana dokuz ay nasıl tahammül ettim acaba?
Ya sen kendini hepimizin patronu, bu evin reisi falan sanıyorsan ayağını denk al, babam hala yukarıda. Ayrıca bütün işlerini bu Şaban'a yaptırdığını da herkes farkında.
Sen çok biliyorsun. Sen çok biliyorsun bu evde kim ne iş yapıyor, ne...
Ben de bu konuyu konuşmak istiyordum abi.
Murat'ın yüzünü göremiyorum. Adam durmadan çalışıyor. Ne bir takdir, ne bir teşekkür. Biraz hürmet edin.
Murat'ın velisi mi konuşuyor şu anda?
Eşim hakkında doğru konuş.
Murat hayatından gayet memnun bence.
Murat benden memnun değil.
Hayatım, cevap versene.
Ben kayınpederim ne derse onu yapıyorum.
Ben çıkıyorum. Bir süre görüşmemek üzere. Bay bay.
Bence sen bir yere çıkma bir süre. Babamı duydun.
Sana bakınca beş yaşındaki halini görüyorum biliyor musun? Geçmişsin böyle babamın arkasına, oradan bana dil çıkarıyorsun. Ama geçti o günler kardeşim. Babamla aramı bozmaya çalışırsan ben de senin o muhteşem projenden bahsederim babama.
Ne?
Ne projesi? Ne demek istedi Dilara?
Afiyet olsun. Sen üstüne vazife olmayan işlere karışma.
Bir şey ister misiniz acaba?
Bana bak. Bana bak. Sen bana şantaj yapamazsın, tamam mı?
Sen de bana karışamazsın.
Ne yersen ye. Sadece basından ve kameralardan uzak durmayı öğren artık. O gerizekalı arkadaşlarına da söyle senin videolarını çekip çekip orada burada paylaşmasınlar. Bak bir kez daha böyle bir rezalet olursa seni babamın elinden ben bile kurtaramam.
Bak bak bak. Bomboş kibre bak. Senin bu kibirli tavırlarının sebebi aşağılık kompleksin biliyorsun değil mi? Babamın gölgesinde öyle bir kaldın ki hala kendini ispat etmeye çalışıyorsun. Yazık.
Sen insanı ya deli edersin ya da öldürürsün. Rahmetli annem bir gün bu kız beni öldürecek dediğinde bunun gerçek olacağını bir tek ben biliyordum.
Kes sesini! Gerizekalı. Nesin?
Aa, buyurun.
Şoföre söyle arabayı hazırlasın.
Tabii efendim. Nur ben bu arada.
Neşe, e, kızlardan biri hazırlanmama yardım etsin. Dışarı çıkacağım.
Tabii ki efendim. Nur ben bu arada.
Hassas.